Merhaba ve kaynaklarımıza yapacağımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün masamızda pazarlama düşüncesinin tarihine adanmış bir isim var, Robert Bartels.
Evet, pazarlamanın akademik bir disiplin olarak Amerika'da nasıl doğduğunu, nasıl geliştiğini anlamak için gerçekten kilit bir figür.
Aynen öyle. Elimizdeki temel kaynak da Eric H. Shaw ve Robert D. Tamilia'nın yazdığı Robert Bartels and the History of Marketing Thought makalesi. Peki amacımız ne?
Bartels'in o 50 yıllık emeğini, özellikle de o meşhur kitabı Pazarlama Düşüncesi Tarihini bir mercek altına almak.
Ve buradan yola çıkarak pazarlamanın geçmişini, bugüne etkilerini sizin için biraz damıtmaya çalışacağız. Gelin bakalım pazarlama kendi kimliğini nasıl inşa etmiş, Bartels bize neler anlatıyor?
Bartels yani gerçekten bu alanın kendi hafızasını oluşturmasında öncü bir rol üstlenmiş. Onun çalışmaları olmasaydı bugün pazarlamanın nereden geldiğini, nereye gittiğini takip etmek çok daha zor, daha dağınık olurdu sanki.
Bir nevi disiplinin soy ağacını çıkardı diyebilir miyiz?
Kesinlikle, tam olarak öyle.
Bartels'in akademik yolculuğunun başlangıcı da ilginç. O dönem hani çoğu pazarlama akademisyeni ekonomiden falan gelirken Bartels bayağı çekirdekten yetişme bir pazarlamacı.
Evet, o detay önemli. Üniversiteye drama okumak için giriyor ama sonra
Rotayı tamamen değiştiriyor. Ohio State'ten pazarlama lisansı 1935'te, hemen arkasından Northwestern'dan pazarlama MBA 1936.
işte bu doğrudan pazarlama odaklı eğitim, onun bakış açısını en başından itibaren belirlemiş olmalı.
Bu safkan pazarlama geçmişi fark yaratıyor diyorsunuz yani.
Kesinlikle. Bir de Northwestern'daki hocaları var tabii. Fred A. Clark, Horace Sechrist gibi isimler. Onlardan doğrudan ders alması büyük şans.
Clark ilk sistematik pazarlama metinlerinden birini yazan kişiydi, değil mi? Alanı yapılandırmaya çalışanlardan.
Aynen öyle. Sistematik düşünceyi ondan alıyor. Sechrist ise daha çok metodoloji tarafında etkili. Hani araştırma sonuçlarının kullanılan tekniklere, seçilen konuya ne kadar bağlı olduğunu öğretiyor ona.
Yani daha işin başında hem sistematik düşünceyi hem de metodolojik titizliği birinci elden kapıyor.
Tam olarak bu. Sonra doktorası için Ohio State'e dönüyor ve orada da iki kilit isimle daha karşılaşıyor.
Harold H. Maynard ve Theodore N. Beckman. Maynard, ona pazarlama tarihine ve öğretmeye olan tutkusunu aşılayan kişi sanırım. Hatta Bartels ilk dersini onun gözetiminde vermiş.
Evet, Maynard'ın bu tarih ve teori merakı Bartels'e adeta miras kalıyor. Beckman ise işin daha metodik tarafıyla ilgili. Keskin tanımlar, sınıflandırmalar, veri analizi, özellikle nüfus sayımı verileriyle tanınıyor.
Bu ikili etki, yani hem tarihsel bakış hem metodolojik sağlamlık, onun kariyeri boyunca sürecek yaklaşımını şekillendiriyor o zaman.
Kesinlikle.
Ve ilginçtir ki kaynak makalenin de altını çizdiği gibi bunu formel bir bilim felsefesi veya tarih metodolojisi eğitimi almadan yapıyor. Tamamen hocalarından aldığı ilham ve kendi titizliğiyle.
İşte bu sağlam temelle giriştiği doktora tezi de gerçekten bir ömürlük projenin habercisi gibi duruyor. 1941'de tamamladığı 525 sayfalık o tez.
Pazarlama literatürü, gelişim ve değerlendirme. Muazzam bir çalışma.
Ve 20. yüzyıl başı Amerikan pazarlama literatürünü, özellikle de ders kitaplarını didik didik ediyor. Bir de bunu Washington Üniversitesi'nde çalışırken uzaktan tamamlamış olması var.
O da ayrı bir adanmışlık hikayesi, haklısınız. Tezin yapısı bile onun düşünce sistematiğini ele veriyor aslında. Üç ana eksen var.
Neydi onlar?
Birincisi literatürün tarihsel bağlamı. Yani ekonomik koşullar pazarlama düşüncesini nasıl etkilemiş? Tarımsal fiyatlar, endüstriyel üretim artışı falan.
Anladım. İkincisi metodoloji sanırım, yazarların motivasyonları.
Evet, özellikle eğitim amaçlı metin yazma güdüsü. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi pazarlama teorisi. O dönem revaçta olan fonksiyonlar, kurumlar, mallar yaklaşımlarını analiz ediyor.
Tezinde o dönemin pazarlama anlayışına dair ilginç tespitleri de var. Mesela ilkelerin azlığından yakınıyor ve bu ilkelerin bir araya gelip bir teori oluşturacağını savunuyor.
Evet, bugün kulağa biraz naif gelebilir belki ama o dönem için önemli bir arayış bu.
Örnekler de veriyor hatta. Toptan fiyatlar perakende fiyatlardan daha sık ama daha az oynar gibi. Bu pazarlamanın ne kadar tanımlayıcı, kural bulmaya çalışan bir aşamada olduğunu gösteriyor aslında.
Aynen. Ve tezinden süzülen üç temel sorun var ki bunlar Bartels'in tüm kariyerini meşgul edecek.
Neydi o sorunlar?
Daha iyi metodolojiye duyulan ihtiyaç, teorik temellerin zayıflığı ve en önemlisi terminoloji karmaşası. Yani pazarlama dediğimiz şey tam olarak ne? Bu belirsizlik.
İşte bu üç başlık onun sonraki yıllardaki çalışmalarının da fitilini ateşliyor anladığım kadarıyla. Pazarlamayı bir bilim olarak görme çabası 1951.
Genel bir pazarlama teorisi formüle etme denemesi 1968, hatta bir meta teori yani pazarlama teorisinin kendisini nasıl inşa etmeliyiz sorusuna cevap arayışı 1970. Hepsinin kökeni o teze dayanıyor aslında.
Bu çabaların doruk noktası da zamanla üç baskıya ulaşan o meşhur kitabı oluyor tabii. İlk adı Pazarlama Düşüncesinin Gelişimi 1962. Sonra
Sonra pazarlama düşüncesi tarihi oluyor 1976-1988. Bartels bu eseri sürekli canlı tutmuş, güncellemiş, zamanın ruhunu yakalamaya çalışmış.
ve pazarlamanın yeni filizlenen alt dallarını, reklamcılık, kredi, satış yönetimi, araştırma gibi ekleyerek kapsamını da genişletmiş. Adeta yaşayan bir organizma gibi yani.
Kesinlikle.
1962'deki ilk baskının hedefi 1900-1960 arasını taramak ve bir bilimsel disiplinin nasıl şekillendiğini ortaya koymaktı. Tezindeki ve derslerindeki alt disiplin yapısını koruyor ama çok önemli bir yenilik getiriyor.
Neydi o yenilik?
Pazarlama düşüncesinin başlangıçları bölümü. Burada akademik soy ağacını çıkarıyor. Yani kim kimden etkilenmiş bunu haritalandırıyor. Bu alanın entelektüel köklerini görmek açısından müthiş bir katkıydı bence.
Bu baskıda pazarlamanın başlangıcını da 1910'lar Amerika'sı olarak belirliyor. Ama bu tarihleme sonradan epey tartışıldı, değil mi? Kaynakta da geçiyor bu.
Evet, tartışıldı. Çünkü marketing kelimesinin çok daha eskilere, hatta kökenlerinin Almanya'ya veya Antik Yunan'a dayanabileceği iddia edildi. Ama burada Bartels'in hakkını vermek lazım.
Ne açıdan?
O, kelimenin ilk ne zaman kullanıldığını aramıyordu aslında. Pazarlamanın akademik bir çalışma alanı olarak 20. yüzyıl başı ABD'sinde nasıl kurumsallaştığını, nasıl bir kimlik kazandığını anlatıyordu. Bu ayrım çok kritik.
Anladım. 1962 baskısındaki bibliografyada önemli bir kaynak ama orada da bazı gariplikler var sanırım.
Şöyle, bibliografya büyük ölçüde ders kitaplarına odaklanıyor. Ama bir kategori var, pazarlama düşüncesinin kavranışı ve gelişimi. Orada birdenbire dergi makaleleri de listeleniyor.
Tutarsızlık yani.
Biraz öyle. Daha da önemlisi, dönemin etkili dergileri, mesela Journal of Marketing gibi yayınlar, diğer kategorilerde neredeyse hiç temsil edilmiyor.
Neden acaba?
Belki de Bartels'in odak noktası daha çok ders kitapları üzerinden ana akım düşünceyi izlemekti. Ama literatürün tamamını kapsama konusunda bir eksiklik yaratıyor tabii bu durum.
Peki 1976 baskısına gelelim. Başlık artık tarihe dönüşüyor. Daha iddialı bir ifade sanki.
Evet ve içerikte de pazarlamanın genişleyen sınırlarını görüyoruz. Pazarlama yönetimi gibi yeni alanlar, kantitatif pazarlama, sistemler, kanallar, lojistik, uluslararası pazarlama gibi yeni bölümler ekleniyor.
Bu baskıda kullandığı 10 yıllık periyotlara ayırma yöntemi eleştirilmiş ama, değil mi? Keşif 1910, kavramsallaştırma 1910-20 gibi.
Evet, metodolojik olarak eleştirilebilir. Tarihçiler genelde olayların kendi dönemlerini belirlemesini ister, sabit zaman dilimlerini değil. Ama belki de Bartels bunu kavramsal değişimleri daha anlaşılır kılmak için bir tür pedagojik araç olarak görüyordu. Kendi içinde bir mantığı vardı belki.
Pazarlama düşüncesinin olgunlaşması bölümü de bu baskıda genişliyor ve Bartels'in o hep kafasını kurcalayan sorulara geri dönüyor yine. Pazarlama bilim midir, genel bir teorisi olabilir mi, merkezi bir tanımı var mı?
Hatta Thomas Kuhn'un o meşhur paradigma kavramına atıfta bulunuyor. Pazarlamanın henüz yerleşik bir paradigmaya sahip olup olmadığını sorguluyor.
Yani alanın kendi kimliğiyle ilgili temel sorular bunlar.
Ama bu genişleme anladığım kadarıyla bibliografyadaki sorunları da biraz büyütmüş.
Maalesef evet. Kategoriler arası tutarsızlıklar, önemli eserlerin yanlış yerlerde listelenmesi ya da hiç listelenmemesi gibi problemler artmış. Kaynak makalede çarpıcı bir örnek var.
Neydi o?
Ro Allerson'ın 1965 tarihli, çok etkili Dinamik Pazarlama Davranışı kitabı. Hiçbir listede yok.
Ciddi misiniz? Bu büyük bir eksiklik.
Hem de nasıl. Ama bu durum bence Bartels'ın kişisel bir hatasından çok alanın ne kadar hızlı ve belki de kontrolsüz büyüdüğünün bir göstergesi. Tek bir kişinin sadece ABD ders kitaplarına odaklansa bile bu devasa literatürü tutarlı bir şekilde organize etmesi neredeyse imkansız hale geliyordu.
Bu da aslında alanın kendi sınırlarını çizme ve temel eserlerini belirleme konusundaki zorluğunu yansıtıyor bir yandan.
Kesinlikle.
Ve son baskı 1988. Bu biraz daha sönük kalmış gibi sanki önceki baskılara göre. Bibliografyalar güncellenmemiş, sadece Etkiler 1950-1987 adlı yeni bir bölüm var.
Evet, o yeni bölümün amacı yine Bartels'ın temel dertlerine dönmek aslında. Pazarlamanın bilimsel durumu ve genel bir teori ihtimali.
Bunu nasıl yapıyor peki?
Dönemin önde gelen pazarlama düşünürlerinin kısa otobiyografik anlatıları üzerinden yapmaya çalışıyor. Bu aslında onun 1970'teki meta teori çalışmasındaki ana fikre bir gönderme. Hani iyi bir teorinin her şeyden önce konusunu net bir şekilde tanımlaması gerektiği fikri.
Bu son çalışma için yaptığı anketin sonuçları da oldukça çarpıcıymış. 1939'daki öncülerle 1987'deki uzmanları karşılaştırıyor ve
Çok önemli bir fark tespit ediyor. Eski kuşak farklı yaklaşımları fonksiyonlar, kurumlar, mallar, bütünün parçaları olarak gören ortak bir çerçeveye sahipken yeni uzmanlar kendi dar alanlarını tüketici davranışı, araştırma, yönetim vesaire sanki pazarlamanın tamamıymış gibi görüyorlar.
yani parçaları birleştirecek bir genel teoriye olan ihtiyaç azalmış gibi bir sonuç çıkıyor.
Aynen öyle. Ve sonuç, Bartels için muhtemelen büyük bir hayal kırıklığıydı. Alanın önde gelenleri arasında hala pazarlama nedir sorusuna ortak bir cevap yok.
Dolayısıyla o birleştirici kavram ve genel bir teori arayışı bunca yıllık çabaya rağmen hala sonuçsuz kalmış görünüyor.
Evet, öyle görünüyor. Belki de pazarlamanın doğası gereği bu tür tek bir büyük teoriye sığmayacağını kabul etmek gerekiyordu. Kim bilir?
Tabii, Bartels'in çalışmaları da eleştirilerden nasibini almış. Yeterince analitik olmaması, daha çok betimleyici kalması gibi. Sabit'in eleştirisiydi sanırım bu.
Evet, o eleştiri var. Bir de sadece Amerikan ders kitaplarına odaklanıp diğer kaynakları, uluslararası gelişmeleri göz ardı etmesi eleştirisi var.
Hatta kaynak makalede bir yerde İncil'e yaptığı tuhaf bir göndermeden bile bahsediliyordu.
Evet, o biraz garip bir detay ama bu eleştirilerin haklılık payı olsa da bağlamı da görmek lazım.
Betimleme sonuçta analizin ve açıklamanın ilk adımı.
Doğru.
Bibliografyalar eksikliklerine rağmen hala paha biçilmez bir başlangıç noktası sunuyor. O dönem hızla büyüyen bir literatürü derleyip toparlamak gerçekten herkülvari bir çabaydı. O dini gönderme de muhtemelen kişisel bir nottu, eserinin genelini temsil etmiyor bence.
Asıl önemli olan, yani bu çalışmanın benzersizliği mi diyorsunuz?
Kesinlikle. Bartels'ın yaptığı iş benzersiz. 20. yüzyıl Amerikan akademik pazarlamasının 90 yıllık serüvenine bu kadar kapsamlı, uzunlamasına ve alt disiplinleri bir araya getiren başka bir bakış açısı sunan çalışma yok. Bu açıdan yeri doldurulamaz.
Mirasına baktığımızda Stanley Hollander gibi isimlerin de dediği gibi Bartels, pazarlama tarihi konusundaki ilgiyi neredeyse tek başına canlı tutmuş.
Evet, kitabı ve doktora seminerleri bu alanda bir gelenek yaratmış resmen. Bugün bu tür tarihsel perspektif derslerinin azalması, Bartels yaşasaydı onu üzerdi herhalde.
Kesinlikle üzerdi ve tam burada Santayana'nın o meşhur sözü akla geliyor. Geçmişi hatırlamayanlar onu tekrar yaşamaya mahkumdur.
Pazarlamada bunun çok net bir örneği var aslında. Tekerleği yeniden icat etmek. Kaynak makaledeki örnek çok çarpıcı bence.
Hangi örnek?
Satıcının istikrarlı, karlı talep bulma veya alıcının istikrarlı arz bulmak temel fikri. Bu fikir 100 yıl boyunca farklı isimlerle tekrar tekrar karşımıza çıkıyor.
Nasıl yani?
Başta sadece pazarlama deniyor, sonra pazarlama konsepti çıkıyor, ardından ilişki pazarlaması, günümüzde müşteri ilişkileri yönetimi, CRM.
Anladım, isimler, jargonlar, teknolojiler değişiyor ama
Ama özdeki temel arayış aynı kalıyor. Satıcı mevcut en iyi tekniklerle istikrarlı, karlı satış kaynakları bulmaya çalışıyor. İşte tarihi bilmek bu tür döngüleri fark etmemizi sağlıyor. Her yeni kavramı sıfırdan keşfetmiş gibi davranmamızı engelliyor.
çok doğru. Özetle Robert Bartels bize sadece bir tarih anlatısı bırakmadı aslında. Pazarlamanın bir akademik disiplin olarak kendini nasıl tanımlamaya çalıştığının, kendi teorisini ve bilimsel statüsünü nasıl aradığının bir kaydını tuttu adeta.
Kesinlikle. Onun çalışmaları pazarlamanın köklerini ve evrimini anlamak isteyen herkes için vazgeçilmez bir başlangıç noktası sunuyor.
Ve size son bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman.
Buyurun.
Bartels'ın ömrünü adadığı o birleştirici genel pazarlama teorisi arayışının 80'lerin sonunda bile hala ortak bir tanım eksikliğiyle sonuçlanması, bu durum pazarlamanın doğası hakkında ne anlatıyor olabilir sizce?
Güzel soru. Yani sürekli yeni teknolojilere, sosyal değişimlere adapte olan, CRM gibi araçlarla sürekli dönüşen, bu kadar dinamik, akışkan, çok yüzlü bir alan için Tek bir büyük her şeyi kapsayan teori arayışı gerçekçi mi acaba?
Yoksa pazarlamanın asıl gücü tam da bu esnekliğinde, bu tanımlanmaya direnen, sürekli evrilen yapısında mı yatıyor?
İşte bu üzerinde düşünmeye değer mi soru gerçekten de? Belki de cevap tek bir teoride değil, bu çeşitliliğin kendisindedir.
Bu derinlemesine incelemede bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.